İsrail-İran geriliminde en son İsrail'in misillemesinin yaşandığı süreçle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ilk açıklama geldi. Erdoğan iki tarafın da farklı şeyler söylediğini belirterek yapılan açıklamalardaki tutarsızlığa dikkat çekti. Cuma namazı çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, İsrail'in İran misillemesiyle ilgili yöneltilen soruya "İsrail farklı şeyler söylüyor, İran aynı şekilde farklı görüşler ortaya atıyor. Konuyla ilgili akla ziyan olmayan bir açıklama da yok, sahiplenme de yok" ifadelerini kullandı.
Şu anda İsrail farklı şeyler söylüyor. İran aynı şekilde farklı görüşler ortaya atıyor. Yani sahiplenme yok ve konuyla ilgili de gerçekten şöyle akla ziyan olmayan bir açıklamada yok. Yani İran'ın yaptığı açıklamalarda şöyle hakikaten bu doğru söylüyor diyemiyorsunuz. İsrail'inkini zaten hiç diyemiyorsunuz. Bu arada tabii Amerika'yı da ileri sürüyorlar. Amerika'nın yaptığı açıklamalarda da haberimiz vardı yoktu gibi laflar var. Ve çok daha önemlisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de Amerika'nın son yapılan açıklamalarda yani İsrail'in yanında yer aldığını görüyoruz ve Amerika burada herkes Filistin'in yanında yer alırken Amerika ne yazık ki burada yine İsrail'in yanında yer almak suretiyle duruşunu ortaya koyuyor. Bizim zaten farklı bir şey beklemiyorduk ve bunu da yine çok açık net görme imkanımız oldu.